Merhabalar YouTube, Ark Modlu'nun yeni bölümüne hoş geldiniz efendim. Hatırladığınız üzere bir önceki bölümde Celestial Giganotosaurus ve Spirit Titan'ı almıştık ve ikisi de çok güçlü. Yani Giga biraz ucundan çıtır çıkmadı ama Titan cidden çok güçlüydü bu arada. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim efendim. Siz like atıp abone olduysanız bu bölümde hedefimiz Chaos Griffin ve Chaos Rex olacak. Ben biraz haritada gezdim, biraz farm yaptım falan. En son Omega Blood eksikti. Full böyle Omega'ya ağırlık verdim. Ee, şimdi eve gidelim. Amacım benim, nereye tıkladım Allah bilir. Eve gidip bir Rex'le şey saddle'ı yapabilir miyim acaba? Celestial Orb, Celestial Soul'umuz az kalmıştı değil mi? Ya da Demonic. Biraz da hangisi ama bilmiyorum. Ay ben seni böyle ev alt yapayım. Sen oraya git. Ben belki gelirim. Ha sen kanka sen Büyükler Ligi'ne dön. Senin abini alıp geleceğim <laughs> birazdan. Bize çok karıştı. elli altı. Ee, şuradan Griffin desem. Spirit Griffin Armor. Chaos Griffin Armor. Bol bende var mı? Aha dört tane var. Allah onu ucundan kurtardık ha. Rex. Alpha Spirit Rex. Chaos Rex. Nice. Bunları upgrade edemeyiz. Ben sonra bir ara sol sol farmlamam lazım. Chaos Griffin Fable'mış bu ya. Hani bitiyor. Kuruduk. Hızlıca böyle tık tık birazcık yetmiş beş. Standart ya üç yüz yetmiş beş. Eğer efendim yayınlarıma gelmek isterseniz bu arada aşağıda Twitch kanalımın linki bulunuyor. Oradan da canlı yayınlarımıza gelerek hani sohbet muhabbet edebilirsiniz. Her gün saat dokuzdan sonra yayın açıyorum. Abi hedefim ilk önce tabii işte yani <laughs> please, Griffin. Griffin. Chaos Griffin. Böyle yazılıyor. Aynen var. Oo güzel de çıkmış. Haritayı beş kere rezledim bak. beş kere anasını satayım çıkmıyor ya. Hani bazen diyorsunuz abi hani uğraşma, e, istediğin hayvan olursa çıkar diye, ben öyle sevmiyorum. Hoşuma gitmiyor. Biraz hileye kaçıyor gibi oluyor ama. Dayı sen ne yapıyorsun burada?
Aa, çok attı. Hani ben daha çok bile zorluyorum çıkması için ya. Hoşuma da gidiyor, bilmiyorum artık. Sevmeyen vardır ama. Senin içinden blotları alalım dayı. Height'ları ver. Ya Omega bayağı height var ya. Bayağı kastık ama. Bayağı kastım ben yani. on iki bin Omega, dokuz bin Demonic. Çok güzel height topluyor hayvan ya. Bot. Hepsinin height. Bunları atalım da. Ha bu arada dört tane orb yaptım ya. Ben burada dört tane chaos orb yaptım hani. Aman aman zor da değil oğlum yapımı ya. Bunlar ise onlardan var var. Bunlar Celeste işte. Sollar buna bitiyor ya. Hayvan gibi bunlar yiyor içiyor ya. Abi üç tane istiyor tanesi ya. Ben ne yapacaktım? Origin. Abi şimdi aydan dört beş tane çak. Tamam mı? Ondan sonra mesela e, Celestial yazsak. Neler eksik? Wyvern az var. Wyvern'a yönelirim. Wyvern, Carno, e, Raptor, Spino. üç tane Wyvern çak. Spino. O bosslardan craftlamak lazım. Carno. Bunları alana kadar o boss bunlar craftlanır. Üstümde orbum var. Saddle'lar üstümde. Okum tamam. Griffin'im orada. Let's go to tame. Hadi bakalım. Griffin setim tamamlanacak, az kaldı. Bunların bir değişikleri varsa onları da alırım. Hepsini fullleriz. Sıkıntı yok. Adli işlemleri başlatırız. Evet, haritayı öncesi bir son bir rez atmıştım. Oradan çıkmış da. Tam da öyle dolanmamıştım. O yüzden bazen drop olabiliyor. <laughs> Ya baba diyorum hani yirmi milyar dolarlık hem de olsa. Oğlum ben dedim nerede, haritanın altına mı girdin sen? Geri zekalı gel buraya. Tık. Allah'a soktum, kaç. Bakalım Spirit kadar güçlü mü? Umudum var ya bundan. Wyvern biraz sıkıntılı çıktı ama bundan umudum var ya. Sakat bir yerde bayılma, şu tarafa doğru gel. Sen ne yapıyorsun lan Apex? Dayak yemişsin birinden. Allah'ına. Daha tek atarım ha. Oy güzel bir yere düştü. Güzel bir yere düştü. Güzel bir yere düştü. Sen direkt eve git. Ben bunu alıp bununla gezeceğim çünkü. Niye? İçimle öyle geldi. Al dayı sen şunu. Peki kalkıyorsun değil mi? Buna ee, bir dakika bir a, buna Ali Emir ismini vereceğim. Diyor abi on iki gün önce beni e, listeye almıştın.
Hani evet, liste çok uzun. Diyemedim. Bahane bulamadım. Ee, bunu yedirmedim değil mi? Tabii ki bundan yedirelim ya. Ali Demir'i de, Ali Emir'i de bunu ekleyelim. Hadi başlayalım. Uf, güzellik. Güzelliğe bir bakalım ya. Ateşin çocuğu ya. Değil mi? Güzel görünüyor. Allah'a çok güzel görünüyor. O ne lan? Oo, selamünaleyküm abi, saygılar. Şimdi abi normal üç yüz otuz iki bin mi vuruyorsun lan sen şimdi? Aa, bunda var. Hani bunda kaos efekti var. Bak şimdi gördün mü? Lunk diye sildi bak. Bak görüyor musun bak. Bak bak bak. Uuu, bunda var demek ki. Diğer kaos iki yüz K vuruyor. Oğlum bak bir şey yapmadan bile vururum sana. Beni delirtme. Şimdi abi sağ tıkı. Güzel ateş üflüyor. Ve seri. E, C'si yok. X yakıyor. Kaos. What? Kaos arı var lan. <laughs> Arı var. Böyle atsam ne kadar vurur? elli elli. Bunun ne kadar health'i var? bir milyon health'i mi var lan? Bir dakika. bir buçuk. Şş, arı dellenmiş. Yok. Celestial. Aa dur. Bakalım şöyle şuna. Oğlum o öldürecektik. Bak. Sen cana bak. Bak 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 bak. Allah'ım bende daha iyisi var. Abi bunu standart bunlar bir elli yapalım ya. Tamam, buna fazla vermeyeceğim. Ha, deri toplamıyor bu ya. Hayır, Griffin gezmek için de ah, hadi verelim biraz. Yani de tabii ki de stamina'ya verelim. Evet, bunda var. Bunun sekiz üç milyona çıktı. Abi normal dinolara bununla yaklaşamıyoruz ama ya. What the fuck man? Bir dakika. E, süzülüyorum. Vuramıyorum. Neden? Çünkü abi bunda yok mu? Bir dakika. Şaka yapıyor olamazsın ya. Bizim arenaya doğru geldik ya. Chaos Rex'e daha hiç bakmadım. Çıktı mı çıkmadı mı derken.
Oğlum kısmet lan. <laughs> Bakmamıştım daha bak. Buna bak, kaoslara efekti vermiyor. Tamam sen çıkmışsın. Bakarız ya yükseksen. üç yüz, dört yüz K tıklıyor. Ben normal vuruş atayım. Sonra on bir milyon vurdum. iki milyon. Hani normal vuruş atamıyorum ki, ölüyorlar anasını satayım. Ha ben bir tane süt verem. Bak mesela Megapithecus. Süzüldüm. Zınk dört milyonu koydum. Bunların da split'te kaosları da var bu modla beraber. Onlara da geçeceğim. Bunlar aklımda var. Bazen oyun kasıyor. Bunun sebebini biliyorum. Oyunun optimizasyon çok sıkıntı. Ben bir de şey yaptım. Ayarlara girdim. Yani normal dinoların az çıkıp modların daha çok çıkmasını ağırlık verdim. Bundan dolayı da çok çıkıyorlar. O da şey yapıyor. Ya grafikler şu an epic'te yani. Hepsi yani en yüksek yani. Çoğu, çoğu yüzde seksen epic'te, birkaç tane ufak şeyler high'da. Hani ondan dolayı da olur ama ben görüntü kalitesi güzel olsun. Siz daha güzel görün. Hani oyunun gerçek grafiğini görün istiyorum. Hani ben de biliyorum böyle grafiği en low'a alıp veya low'da alıp böyle oyun oynuyor. O zaman çok çöp görünüyor ya. Piksel görünüyor. Ben bundan nefret eden bir insanım. Elimden geldiğince kaliteli sunmaya çalışıyorum hani. Mikrofon falan nasip olursa ileride mikrofon da değiştireyim. Şu an bunu kullanıyorum. Kulaklığınkini kullanıyorum. Allah'tan güzel. dört milyon vuruyoruz lan. Vallahi ya. Split'ten daha çok mu vuruyoruz? altıya kadar çıktık. Evet. Split'ten daha çok vuruyoruz. Uf. Birkaç orijin kessek belki fullenir. Rex de alacağım ya. Benim bildiğim kadarıyla e, oha sizin şeyiniz, ay tarantulalar da var mı? Oha oğlum bunlar sürü gibi geziyor lan. Allah Allah. Benim bildiğim kadarıyla Chaos Griffin, Rex, başka birkaç hayvanda da bu efekt veriyor. Normal dinolara çok fazla vuruyor. Bakıyorum sildim direkt. Kardeşim korkudan ölüyorlar ya. Bir geliyorlar manyak bakayım Oxy Griffin'e binmiş. Milletin içinden geçiyor bak. Ölün lan. Bak alfalara da veriyor bak. on kaylık diye yedi. Sen. Ne yapıyorsun oğlum sen? Hayır bir de arkadaşını çıkarıyor şerefsiz. Push. Oo. Mesela bir sağ tıkla. Güzel tıklıyor. Ama bir Taito kadar deri toplamıyor ya. Taito çok güzel deri topluyor. Haber güzellik. yirmi levelsin ama ya.
Aya ok mok bir şeyler verdi lan o Legendary. Anca plan ver zaten. Hiç işime yarayan bir şey verme anasını satayım ya. Allah her yere C spamlarım ha. Ama efekti hemen geçiyor ama. Celestial mi lan o? Oğlum mormuş ya. Var ya Celestial sandım. Bunun demoniği var. Oo, Alfa Manticore. Yat lan aşağı. Hayır şu Manticore'u her öldürdüm. Neden bana kostümünü veriyorsun? Verme kanka. İstemiyorum. Böyle zınk diye bir tane attım buraya. Kaç vuracak ki? Bakmadım. Reis vurursa göreceğiz. Abi oha. Fire Lightning mı? Bayağı vuruyor. Aa bak Fire Caustic. Aa tamam, bu derileri bunlardan topluyoruz. Bunların Hii, bak güzel oldu, bunu öğrendim. Çünkü bilmiyordum, daha modun sayfasını incelememiştim hani. Ay lan Yıldırım Wyvern'lar ya. En favorilerim her zaman. Kanka ben size şöyle bir ateş topu atayım. Bence güzel olur. Zınk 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 zınk. Hepsini de sıyırdı ya lan. Böyle şu da var bak. Zınk. altı yedi milyon vurdum ha. <laughs> Abi Griffin'i cidden seviyorum. Çok kolay kullanımı, böyle zınk zınk hareket kabiliyeti çok iyi. Çok güzel hızlanıyor. Primal mı lan o? Tek atar mıyız ki? Yani içinden bile geçeriz. yedi milyon iyi vuruyoruz lan. Öbüründen sağlam vuruyoruz ha. Evet. Öbürü şunu yapmıyordu. Ha bunlar da olmuyor bak. Geriye doğru hızlı çıkma yok bunda. Diğer normal Griffin'lerde var. Yavaştan yeni modun hayvanları da çıkmaya başlamış ya. Güzel olmuş. Çünkü onların derisi lazım. O T-Rex için. O ne lan? Ha yüklenmedi. Hayır benim ya oyunu şu an hard diske kurduğum için biraz sıkıntı çıkartabiliyor. Takıldı. Ya bu arada şunu da söyleyeyim kardeşlerim. Ee, ben biliyorum. Söylüyorsunuz, çok teşekkür ederim bu arada. Hepinizin yorumu benim için değerli. Çok güzel taktikler veriyorsunuz. Abi diyorsun ki e, Koza'yı alıp Koza'ya gidip Blueprint'te parçalarsan dinozoru istediğin kadar çoğaltabilirsin. Evet bunu biliyorum, ben göstermiştim zaten. E, Demonic Megapithecus videosunu izlerseniz orada görebilirsiniz. Yumurta çoğaltmayı da göstermiştim. Ondan bir sonraki videoda ilk Celestial'ları alırken.
Hani çok teşekkür ediyorum. Ee, varsa benim bilmediğim hani bu e, Primal Fear Unofficial'daki hayvanların isimlerini veya bildiğiniz şey varsa abi şu daha iyi vuruyor falan diye. Ya benim bildiğim bir tane e, Skeleton Rex var. Mor böyle Ankara'da olmuş hattı içi gibi baba. Donatılmış R G B R G B. Tam delikanlı rengi. Onu alacağım. Onu bir sonraki bölüm alacağım. Ona bayağı bozuk diyorlar. Bak Light. Bak şunlar var mesela. Element Advanced gibi. Bak bunu görüyor musun? O bu, bu deriler bunlardan çıkıyor mesela. Bunlar bana lazım. Çünkü neden? Mesela şöyle bu Rex yazsam çıkar mı? Ee, Apex Apex Dodo Rex. Ha. Dodo Rex'in şeyi var mı acaba? Chaos Rex, Alpha, Alpha, Chaos, Dodo, Chaos Dodo Rex, Spirit Dodo Rex var. Tamam. Modda eklemişler. Bu yeni unofficial modunda var o zaman. Normalde yoktu. Normalde yoktu diye yoktu, evet yoktu. Bir Manticore falan vardı. Hayır benim buralarda siz hayırdır la kardeş. altı milyon. Tın tın. Abi alalım. Şu craftladığımız o base'e bir geldim otuz F P S. Bu arada bu Spirit'ten büyükmüş lan. Ali! Oğlum dur oğlum yerine. Bu arada Spirit'ten büyük bu. Şöyle karşılaştırırsak eğer. Aynı boyda mı lan? Ya birazcık büyük. Bak aynıymış. Evet base'e F P S öldü. Çok dino var ya. Ben bu base'i genişletip dinoları şuralara salayım da F P S'im artsın biraz. İkişer tane yapmışım. İkişer, ikisi, hepsinden iki tane bundan keseyim. Hadi gidelim. Bak şuraya bir bakıyorum otuz F P S. Şuraya bir bakıyorum yüz seksen F P S. Ben harita iyice şey oldu ya. Abi inmedim oğlum. Bunları burada çıkartayım ya. Bayağı vurdum. Çok sağlam tıklıyor vallahi.
Lan atsana. Bak cooldown'u bitmiş. Lan sen hayırdır? Bak tıklama manyağı yaparım. Ayılardan nefret ediyorum. Siz de ölür müsünüz? Siz de ölür müsünüz? Böyle daha rahat oluyor. F P S daha stabil oluyor. Staminam mı bitti? Evet. Biraz dayak yiyorum ama. Süt, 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 süt. Hayır sen niye geliyorsun dayı? Vurma da staminam da olsun lan. Ah. Sen niye sıçıp duruyorsun lan oğlum orada? Sen bir tane yedir dayı. Yani F P S bir saçma sebepten dolayı kırka sabit, anlamadım niye. Şöyle bir açsam öleceksin. Ay niye düşürüyorum anlamadım ki. Allah Allah. Hadi bunu ortaya çek. Biraz kendine geldi ya. Şimdi abi biz Griffin'i gördük. Bir de Rex bakalım. Rex. Rex. O bayağı çıkmış lan. Bayağı var. yüz elliye çök tabii ki, doğru. Vallahi bir F P S'te problem var ama hayırlısı bakalım. Dur oğlum sakin ol. Ee, gel göz arpacık. Hava zınk diye vurdum ya. Uyusun da büyüsün T-Rex. Tıpış tıpış yürüsün T-Rex. Bu videoyu izleyenler abone oldu T-Rex. Like da attı T-Rex. Ne kadar iğrenç sesim var T-Rex. Evet şu an birinin kulağı kanadı böyle, diyor ki kulağımdan poh damlıyor diyor. Hayır sen kesinlikle pasif kal bak. Üçüncüyü çalıyorum. Kanka sen uyan bakayım ya. Bir uyan bir görelim. Evet envanterini açacağım ya. Al bakayım. Bunu Mahmut koyacağım. Mahmut istemişti. <laughs> Yayında darladı biraz. Abi Mahmut koy. Abi şunu yap.
Evet, dün, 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 dün. İlkel Chaos Griffin Armor. Ben o Griffin Armor tutarım. Şimdi bakacağım. Ee, neden dolayı yapıyor bunu? Acaba düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Kapat. Yani altmışın üstüne çıkmıyor nedense. Abi selamünaleyküm, sen ne kadar vuruyorsun? elli K. Selamünaleyküm üç yüz elli K. Biz bununla bir çöle gidelim. Çölde daha sağlam şeyler var. Hayvanlar var. Bak selamünaleyküm mesela. Bak buna kaos efektini bir veriyoruz. Mük. Oğlum daha ben gelmeden ölmeyin ya. Mesela sağ tık ne? Sağ tık Alef. C. C'si şey. Ve seri X. C T R L. C T R L. R. Abi şimdi senin üç milyon. Ee, sana bir tane bundan vereceğim. Ufak da bir hız. Sana bir de sağlamından Hacı Bekir şeyi vereyim. Sütü vereyim. Hacı'nın sütü. En sevdiğim. Ben bir daha geleyim lan, bir damage göreyim. <laughs> Allah rızası için ya. Sen ölmen ya hemen bence. dört milyon. Yavru be, şekilsin ha. Şekilsiniz ya. Oğlum seni var ya boss mos sandım ya. Ha gel lan demonik. Sen hemen ölmen ya. Gel gel aşağı gel. İn lan aşağı. Oğlum sen aşağı. Ya beni oraya kadar çıkarma ya. Bu hayvan nasıl çıkacak şimdi? Reis bir durun lan. Hop bir tane de sıçtı. Salıyor ya adam. Rahat. Rex, Mök, tık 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 salıyor yani. Kafa rahat. Gel lan buraya. Bak şimdi ben buraya çıkarım, aşağı inerse kafasına top yağmuruna tutar. Sağ tık. üç yüz tıkladı. T-Rex bile deri toplamıyor. Hayır ben bunu anlamıyorum. T-Rex niye deri toplamaz abi? E taburların kralı değil oğlum bu. Ha. E bir tane orijin çıkartalım. Bakalım tek atacak mesela ne çıksın? Spino.
Ya kaçmasa, sabit dursa mesela on altı milyona sağ tık. Ama ben de beş milyon vuruyorum ya. E ama benim sorun şu, Cem çok seri. Buna biraz süt vereyim. Hadi bismillah. Ya C'yi çok seri atıyor. Bu çok iyi bak. Bayağı vuruyor bak. Bak. Sen ne yapıyorsun oğlum? Öl bakayım sen. Hayır, sen daha nasıl yaşıyorsun? Fullendi. Fullendi. Ya şu orijin dair bir var ya. Öyle bir vuruyor ki stamina'yı sıfırlıyor ya. Şu yanıma şu arada bu da ölmüş lan. Primal ölmüş arada. Hayır, normal dinoya vuramıyorum ki anasını satayım. Adam hemen şey oluyor. Yok oluyor. Ne o? Ne, kim ne atıyor? Bak oğlum. Yani hayırdır lan? Hayırdır oğlum sen? Burada bir ben patlatırım etrafı. Adam olacağım. Demonic neyim, Turning neyim dinlemem. Allah'ına kavuştururum bak seni. Beni delirtmeyin oğlum bak. Manyak lan bunlar. Allah Allah. Bir koyacağım ağzına ölecek ya. Evet. Gene ben şundan yediren bir tane. Yani al sana. Tamam, on tane daha <laughs> yapsın. Bitti çünkü. Evet. Dün, dün. Orijinleri buraya atayım. Origin. Da tribute yazsam hepsini şöyle zınk diye sallar. E, Demonic'ten kanka bana iki tane at. Celestial'dan. Çok gaza geldim. Neyim bitti? Raptor bitti. Aa. Lan yapabilir miyim lan? Celestial Soul, Demonic Soul, Omega Blood. Bunu, bunu da öbür el yapalım. Öbür bölüm ben biraz soul kasayım. otuz kırk tane. Bay haritayı rezle kalk rezle kalk. Ya Origin Soul istese hayvan gibi var. Yemin ederim var ya. Demonic. Demonic'ten bayağı item. Bakalım üçüyle bir anda V S atsam Rex alır mı acaba? Hayır, oyun şu an bir hani cidden bir sıkıntı. Aç kapa yapsam belki düzelir oyun ya. Şöyle yapsam pencereden ya bin dokuz yüz yirmi yedi alalım ya. Ben onu ayarlarım bir sonraki bölüm. Hadi arenaya gidelim.
Hepsinin içinden geçeceğim. Şunu da keselim, videoyu bitirelim. Abi bismillah, yeni geldim lan, hemen ölüyorsun ya. Kanka. Çok büyük gaza geldim oğlum, altımdaki patlamaz inşallah. Önce patlamaması için. Hepsini. Reaper ee, o ikinci de gitti. yirmi F P S. Hepsi öldü lan. Ben de abi zorlarlar diye beklemiştim açıkçası. Ne verdi? Pantolon verdin mi? Allah sonunda don verdi ya. Bu ne veriyor? Na ooo, fall damage almıyormuşuz. Güzel. Celestial göğüslüğüm <laughs> hariç fullledim yanlışlıkla, göğüslüğü de yapmış o. Sen ne veriyorsun mesela? Bu fall damage veriyor. Ee, red... Ha, bu radyasyondan koruyor. Ya demonik daha ağırlıklı radyasyondan koruyor. Celestial yanlış donu giydim bu arada. Bunu giyeceğim. Evet. Not fall damage. Evet. Burası da isterseniz bölüm sonu olsun diyelim. Çok güzel bir bölümdü. Chaos Rex ve yavruya bak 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 yavruya. Chaos Rex ve Griffin almış bulunuyoruz efendim. Eğer videom hoşunuza gittiyse lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.